Singapur'a gidiyoruz. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi ama en küçük ülkelerinden de bir tanesi. Ee, yüz ölçümü İzmir'in yaklaşık böyle yirmide biri kadar falan bir ülke. Evet, uçakta bir fedai ile daha beraber buluştuk. on dört on beş saat yolculuktan sonra Singapur'a geldik. Yasaklar ülkesi Singapur'dayız. Biraz böyle tabii ki havalimanını gezeriz. Çünkü malum buranın havalimanı biraz meşhur bir havalimanı. Birinci gün başlıyor. Hazır mıyız kamerim? Hazırız. Hadi bakalım. Otel bu arada berbat. Gece yani nefes alamadık. Kamerim zaten her ortamda uyuyabildiği için öyle bir derdinde olduğunu düşünmüyorum. Ben biraz sıkıntı yaşadım.
Hi.
Günaydın alıyoruz. Tost, yumurta, kahve. Kaya tostu var. O kaya tosttan söyledik. Ee, onunla beraber hali hazırda işte bir tane kahve, iki tane de şöyle yumurta veriyor. Rafadan yumurta bu arada. Isla Oh my god man. Onun farklı bir sistemleri var ama harbiden bak.
Like this. Up.
Shut. Joo Chiat Neighborhood'a doğru yol alacağız. Biraz daha Singapur'un bu Marina Bay tarafındaki modern kültüründen ziyade daha böyle geçmiş köklü mahallelerinden bir tanesine doğru gidiyoruz. Evet, Peranakan kelimesi
Unuttum bile.
<laughs> Evet, Peranakan kelimesi Malayca'da yerli doğmuş anlamına geliyor. on beşinci ve on yedinci yüzyıllar arasında Güney Çin'den göç eden tüccarlar da gelip buralara işte Malay bölgelerine yerleşiyor. Yerleştikten sonra da işte Malay kadınlarla evleniyorlar. Ortaya böyle Çin, Malezya karışımı karma bir memleket çıkartıyorlar. O memlekette şu anda görmüş olduğunuz Joo Chiat bölgesi. Saat dörtte zaten e, Sui Sunset Party var. Ona kesin katılmamız lazım. Çünkü Sui için geldik zaten. En azından kendimizi göstermiş olalım.
Evet, şimdi metroya biniyoruz. Direkt garanti kartını okutarak Mastercard'la beraber geçiş yapabiliyoruz. Metromuz geldi. Sonra da kapatalım. Kimseden laf yemeyelim. Yok beni çekti. Lagaluga olmasın. Evet, Singapur'un Bağdat Caddesi'ndeyiz. Orchard Road'da. Burası biraz daha böyle alışveriş merkezlerinin olduğu, renkli aslında dükkanların, lüks markaların daha çok olduğu bir yer. Buraya geldiğinizde daha çok anlıyorsunuz Singapur'a geldiğinizi. Bununla beraber bakalım biz de şimdi yemek bir şey arayacağız. Çünkü hali hazırda sadece lüksten ibaret değil, aynı zamanda ruhu da size böyle güzelce yansıtıyor. İnsanları olsun, etrafı olsun. Biraz daha böyle huzur verdi bana açıkçası Singapur'un bu bölgesi. Çok mu kötü ama? Normal aslında. Bir de noodle aldık. Ben okeyim. Hey buddy, we are from the Sui T R actually. So Mister Chris, how you doing? G M. The Sui Turkey party, both the yacht party and the yacht party. Yes, Turkey.
Not a goal for me. Yeah, I travel too much. Sorry,
How are you? No, it's okay. How are you? Would you like to say something?
S C A to the moon.
Yes. Ciao, man. Yes. Scallop'un düzenlediği Web üç partisindeyiz. İşte etrafı gösterelim. Evet, Singapur sokaklarında bir yaprağın rüzgar tarafından savrulması gibi savrulup duruyoruz. Şimdi en tepeye çıkacağız. Evet, saat yedi on beş Singapur. Çarşamba günü. Niye diye soracaksınız. Çünkü biz deliyiz.
Günaydın.
Evet, Sui'nin yapay zeka köpekleriyle beraberiz. Birazdan koşuyu başlatacaklar.
Yani şu anda İstanbul'da üç kere koştuktan sonra dördüncü koşuyu Singapur'da gerçekleştiriyorlar. Yani bence yüz kişi falan vardır tam olarak. Hey, quick interview. How are you?
Oh, hi.
What are you doing?
Uh, I'm going for a run.
Yeah, that's so good. So how did you find the event so far?
Oh,
It's not started yet, but maybe you can talk about the vibe.
seems like seems like a highly competitive group.
Uh-huh.
Um, everyone has some good energy, so
And how did you and how did you heard about the Sui Run Club?
oh, um, because I work for the foundation, and so I've heard a lot about you guys.
Oh, that's so good.
Yeah.
Have a nice one. Ciao.
Yeah, thanks.
Enjoy.
Thank you.
Sorry ya. Tamam, okay. Perfect, perfect. İşte Web üç dünyası <laughs> tam olarak böyle bir şey. Şimdi koşumuzu gerçekleştirdik. Tabii ki arkadaşlarımıza destek olduk. Gayet de güzel bir etkinlik oldu. Singapur'da da koşmadık demeyiz. İnşallah daha da güzel böyle gelecek yıllarda farklı ülkelerde, her sene başka bir ülkede bu koşuları düzenlemeyi planlıyoruz. Planlıyor Murat'la ve Resul. İnşallah yolları açık olur. Buradan da Singapur vloguna devam edelim. Hali hazırda bugün dün akşam hiç uyuyamadık. Galatasaray Liverpool maçı vardı. Buradan tüm Galatasaraylılara selam olsun. dokuz buçuk civarı falan. Bugün biraz Singapur'un main pointlerini görmemiz gerekiyor. Dün çok fazla plan yapamadık. Zaten öğleden sonra da bayağı işte etkinliktir, bilmem nedir, rooftop'tır. Çok fazla oraları çekemedim. Şimdi sabah koşumuzu hallettik. Ufaktan gezmeye başlayacağız. Dün aslında gezecektik ama çok plansız kaldık. O yüzden biraz spontan gelişti her şey. Kameraman da bizlerle olacak bugün. Evet, şimdi ekibi topladık. People's Park Complex'e gidiyoruz. Peki yapalım. Wow man, amazing. And Mister Kamera with us here. And also
Main man. İşte bu adam.
beşinci kata çıkacağız. Farklı yerlerden girdik harbiden.
Evet, zor oldu ama bir şekilde bulduk. Şu anda tam bir şey oldu ya artık, lay lay lom. Bir hanın içerisinden bir sağ bir sol bir şekilde çıktık. Burası aslında o Monster Building'le aynı ama belki de onlar daha büyük olabilir. Beni çok etkilemedi. Bizimkileri de etkilemedi. E çünkü ben Hong Kong'dakini gördüm. Buradaki biraz farklı ama yine iyi. Her an her şey olabilir. Bakacağız şimdi. Okay. Hacı. Baba bazen böyle. Ha? Aa yeah yeah Murat, AirDrop'tan yollasana.
Just now, yes. Yeah, yeah. Thank you, thank you.
Chinatown'da Cake by Olivia dükkanına gidiyoruz. İlk önce yemeği yiyip sonra tatlı yesek daha güzel olurdu ama. İlk... Ha? Evet, bir cheesecake. Bir de bir çay söyledik. Kıvamı mükemmel bu arada. Tadı o kadar mükemmel değil ama kıvamı mükemmel.
Göreceğiz.
Would you like to say anything to the Turkish people?
Go to Antep Lela in London in, in Haringey.
Bitcoin Fi Sui eventine geldik. Yine event, yine ekip zulüm. Ne olduğunu da anlatacağım. Bitcoin'i Sui'ye ekliyorlar. Falan filan. Inter Milan. Inter Milan, aynen öyle. Nereye gittiğimizi de gösterelim. Şuraya gidiyoruz. Ama harbiden bu arada güzelmiş ha. Şöyle ben oraya bakarken bir tane alalım.
Pacific Orchard Hotel. We are going in. İşte bu olay güzel oluyor. Ama değil mi kanka? Mesela Sui'nin etkinlikleriyle beraber sağa sola gitmek de güzel oluyor yani.
Ya kanka amaç o zaten.
Ha, tek başına mesela buraya...
Yoksa biz tek başına masraf. Ya mesela o akşam mekana biz giremeyiz kanka.
Ya senin amına koyayım, video açık yani. Kendini gir, yerin dibine soktun bizi amına koyayım. Yani buraya gelmezdik yani eğer olmasaydı diye düşünüyorum.
Yani kanka tabii ki de burada bize sebep olan yerleri seviyoruz biliyorsun.
Sabah koşumuzu yapıyoruz. Akşam otelimize giriyoruz.
Robotları koşturuyoruz.
Pan Pan Pacific Orchard. Şu şekil girelim bakalım. Sen yalancı bir sonbahar, ben sevdalı koca çınar.
Tamam mı?
Let's go guys. Hey boys.
Event level eighteen is one.
Yeah. Okay, thank you. Evet, biraz erken geldik. Erken gelmemiz de iyi oldu bence açıkçası. Az önce alttan gördüğümüz bina
Beyond one ecosystem, broader ecosystem of all of crypto and blockchain to Web three, and then beyond that into tokenized assets and real world assets. You pay every year to pay, pay for that phone. But once you integrate
sana dönüyor. Mesela anladın mı? Gel kanka sen de gel. Ha, mesela sana geldi.
Çıktı başıma.
Kardeşim bir dur amına koyayım, adam çekiyor da kardeşim ya. Kamer gel arkada, sen arkadan gel. O biz ayrı gidelim. Biraz havadan sudan sohbetler yapalım. Şimdi Marina Bay Garden'a gidiyoruz. Meşhur çiçekleri göreceğiz, ağaçları. Aslında en görülmesi gereken yerlerden bir tanesiydi. Biz onu en sona bıraktık. Ee, neden böyle bir şey yaptık? Biraz plansız hareket ettik. Özellikle böyle yaptık çünkü sıkılmak istemedik. Sürekli hani oraya yetişelim, buraya yetişelim. Aslında kafa nereye eserse biraz da oraya gittik. Şimdi Sui'nin Bitcoin Fi efendi, e, eventinden çıktık. Bitcoin likiditesini aslında Sui ağına yavaş yavaş eklemeye başladılar. Farklı bir teknoloji. Event güzeldi. Şimdi de Gardens Bay'e doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz. Adam ya, işte bu ya. Kardeşimin zirveye çıkmasına yardımcı oldum. Artık ben de zirvedeyim. Evet. Singapur'un en ikonik yerlerinden biri. Doğasıyla, teknolojisiyle, bu ikisini aynı yerde buluşturmasıyla meşhur. Bir yandan da karşıda şimşekler çakıyor. Gardens by the Bay'deyiz. Evet, karşınızda görmüş olduğunuz bina Flower Dome. Yani aslında dünyanın en büyük cam seralarından bir tanesi.
Evet. Sonunda gelmek istediğimiz yere geldik. Hali hazırda bu ağaçlar sadece buraya süs için yapılmıyor. Hem yağmur suyunu topluyorlar hem de güneş enerjisiyle beraber aslında enerji depoluyorlar. Şöyle içinden geçtiğimizde gerçekten harika ya. Ya burada kafanı yukarı kaldırdığında gelecekte bir şehirdeymişsin gibi hissettiriyor gerçekten insana. Ama aynı zamanda doğanın içindesin. Yani burası hem turistlerin hem de Singapurluların aslında nefes aldığı bir yer. Bir yandan da bir müzik var. Umarım size de geliyordur. Ben susuyorum. Sizi baş başa bırakıyorum. Aslında yağmurun da yağması bir yandan daha etkileyici oldu. Bayağı ıslanıyorum ama gerçekten değiyor. Harbiden mükemmel bir yermiş. Bir buçuk saattir yağmurda bekliyorduk ama değdi ve tamamen spontan bekledik. Haberimiz yoktu böyle bir şey olacağından. Günaydın. Ve işte beklenen olan SuiFest'e birazdan giriş yapıyoruz. Guys, we are in SuiFest and we're gonna ask people what comes to their mind when we say Sui.
Technology.
Diversity.
The most innovative, the, the modern blockchain, there is nothing else like Sui.
Sui T R Community Brother.
Infinite opportunities.
Variety.
Bullish.
Water.
Energy.
Power. Gaming.
Cool.
Sui Run Club.
Become millionaire fast.
Yes.
Move. Consistency. Community. Lend. Uh, water. Fest.
Future. Fast.
SuiFest.
The future.
Arkadaşlar benden duymuş olmayın. Singapur berbat, berbat. Yemek bulamıyoruz. Yok.
Wow. The boss and the other boss. İyi, gayet iyi.
Please welcome to the stage Mister Wonderful himself, Kevin O'Leary. About what you're excited about. What are you excited to see?
What you're looking for, we know you're, it's necessary.
So you're gonna mine that data and sell it.
Paylaşılmaz artık. Bunu hatıra olarak saklarsın.
Thank you guys. Evet, bugünün sonuna geldik. Çok güzel bir bence festival oldu. Shark Tank'ten Kevin O'Leary geldi. Öyle bir adamla tanıştık, sohbet ettik. Çekemedik. Orada çok hengamede fırsatı olmadı. Ama bununla beraber çok fazla insanla tanıştık. Kendi içimizde hani hem takipçi kazandık hem Sui Türkiye ekosistemini tanıttık. Bu şekilde genel olarak zaten hem token etkinliği hem Sui etkinliği bütün kripto hastalarını burada bugün birleştirdi. Direkt olarak Marina Bay Sands Otel'in hemen karşısındaki fuar alanında gerçekleşti. Şöyle hızlıca kendi reklamımızı da tekrardan yapalım. SuiFest ve onunla beraber gerçekleşen Token iki bin kırk dokuz etkinliğinin şimdilik sonuna geldik. Evet, biraz da kendi kendimize takılalım. Bir Apple Store'a gideceğim şimdi. Son günümüz zaten, yarın uçuyoruz. Gerçekten metro sistemleri o kadar iyi ki adamların bir yerden bir yere giderken sanki ışınlanıyormuşsun gibi hissediyorsun. Kafamdaki tek soru işareti acaba yine küçük mü alsam yoksa büyük mü alsam, onu merak ediyorum. Çok merak ediyorsunuz hangisini aldığımı. Hiçbirini alamadım çünkü ellerinde stok yokmuş. Sui Türkiye Community Dinner at Marina Bay Sands etkinliğine gidiyoruz. Niye ya?
Apple'a gitti, iki saat sonra gelecek diyor kamera.
Ya gitti. Evet, ekip burada.
Arkadaşlar şu an şu an Sui Türkiye topluluğunun akşam yemeğindeyiz. Yemek henüz yemedik lakin burnuma güzel kokular geliyor. İnşallah güzel bir yemek yiyeceğiz.
Ne düşünüyorsun gelecek yemekler hakkında?
Menü varmış
Çok umudum yok. Biraz koku bana açıkçası ters geldi Süleyman abinin aksine. Sanki bir dakika, biz seçmeyecek miyiz yemeği? Sürpriz mi?
Evet, mantar salatası geldi. Çok severiz. Şimdi biz bunu afiyetle yiyelim. <laughs> Sonra tekrardan görüşürüz. Evet.
It's a blessing or a curse.
Evet, yemek sonrası yirmi sekiz Hong Kong Street'teyiz. Biraz spontan bulduk. Birazdan etrafı da çekeceğim. Şu an dikkat çekmek istemiyorum sadece.
Üsküdar gelince döndü.
Abi sen ev suya
Söyledim mi?
Ev, ev suya.
Söyledim, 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 söyledim. Dört tane söyledim. Sana da söyledim. Yok, sana söylemedim.
Ha öyle, ben de sandım tuşu var da basacağım sana dönecek. Tamam tabii. Anlamadım, ben kendim yapıyorum dedi.
Arkadaşlar, tavuk bacağı, ördek boynundan sonra kaliteli bir barda içmeceler. Yaşıyoruz bu hayatı.
Evet, geldik Singapur seyahatinin sonuna. Biraz Singapur'dan bahsedeyim sizlere. Aslında yüz ölçümü olarak Türkiye'nin belki de bin kat daha küçük, konsantre bir hale olarak düşünebilirsiniz. Yani yedi yüz otuz beş kilometre kare kadar bir ülke. Türkiye'nin kendisi yedi yüz otuz beş bin kilometre kare civarı. Arada çok büyük bir fark var. Genel olarak güzeldi. İnsanlar çok saygılı. Bir ekip olarak gelirseniz, mesela biz Sui Türkiye ekibi olarak geldik. Yani yaklaşık on iki on üç kişiydik. E şimdi eventler var, yapacağımız işler var. Yani biz aslında bu Singapur'un bir parçası olduk. Yapacağımız işleri yaptık, insanlarla tanıştık. E, kendi aramızda da bir buluşma şansımız oldu. Çünkü normalde Türkiye'de biz ayrı şehirlerdeyiz. Çok keyif aldık yani genel olarak. Yasaklar ülkesi dediler. E, o yapılmıyor, bu yapılmıyor dediler. Ama yüksek ihtimalle bu biraz e, çok fazla aslında haşır neşir olmamaktan kaynaklı insanlarla. Biz tanıştığımız yerel halkla beraber bu sohbetleri böyle akşam yemeklerinde e, yaptık. Hiç de öyle bir durum yok. Yani sigara da içebiliyorsunuz, sakız da çiğneyebiliyorsunuz, şeker de yiyebiliyorsunuz. Yani insan olduğunuz sürece Singapur'da herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Harika geçti. E, genel olarak Singapur'dan çok memnun kaldım. E, şimdi de Changi Airport'tayız. İki saat sonra Bali uçağımız kalkacak. Ufaktan biz zaten oraya doğru geçelim. Süre özel çekim, şöyle ağzına gireyim ki o rahat rahat olsun. Evet kanka, na-, nasıl hissediyorsun?
Kanka uzaklaşmış ama bir röportajımızı yapalım, kapatalım ondan sonra.
Evet kardeş.
Yani çok yorucuydu aslında.
Neyse.
Sakin, insanlar mesela çok sakin.
Sadece bu Türk pratikliğini insan arıyor abi.
Kesinlikle zaman kaybı.
Biz ne yaptık? Üç tanesini öne, iki tanesini arkaya. Biraz da pratiklik önemli. Ama Resul de çok doğru bir şey söylüyor. Yani pratikliğin de ahlaksızlığa yol açtığını söyleyebilirim.
Ahlaksız oluyor.
Çünkü çok da bokunu çıkardı. Çok pratik olduğu için de bu sefer insanlara yapıştırmaya başlıyorsun. Burada işte o pratiklik olmadığı için yapıştırmanın da y'si yok. Genel olarak güzeldi. Buraya kadar izlediğiniz için şimdilik teşekkür ederiz. Şimdi sıradaki bölümde görüşürüz.